Arkadaşlar merhaba, L G S matematik çalışmamıza üslü ifadeler konusuyla devam edeceğiz. Üslü ifadeler konusundan iki bin on dokuz yılında çıkmış bir soruya hep birlikte bakalım. Bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi sekiz kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Demek ki kabine alabilmesi için yanına alacağı valizin sekiz kilogramdan az olması gerekiyor. Aycan'ın ise valizinin kütlesi dokuz virgül sıfır sekiz kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ayakkabı, kitap, mont, tablet. Aycan valizinden bu dört eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alabilir. Bu soruyu yorumlayalım birlikte arkadaşlar. Bu ne soruyor, ne demek istemiş? Şu an Aycan'ın valizinin mevcut kütlesi dokuz virgül sıfır sekiz kilogram. Ama uçak kabinine bunu alamıyor. Çünkü uçak kabinine alabilmesi için sekiz kilogramdan az olması lazım. Demek ki bu eşyalardan birini bırakınca sekiz kilogramdan daha az olacak valizinin kütlesi. O zaman bu eşyaların her birinin kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Ayakkabıya baktığımızda dokuz çarpı on üzeri eksi bir demek sıfır virgül dokuz demektir. sekiz çarpı on üzeri eksi iki demek sıfır virgül sıfır sekiz demektir. Bu ikisinin toplamı ise sıfır virgül doksan sekiz yapar. sıfır virgül doksan sekiz, dokuz virgül sıfır sekizden sıfır virgül doksan sekizi çıkardığınızda sekiz kilogramın altına inemezsiniz. Çünkü bu sıfır virgül doksan sekiz bir tam bile etmemektedir. Onun için sekizin altına çekemez. Dolayısıyla ayakkabı değildir cevap. Kitaba bakalım. bir çarpı on üzeri sıfır demek bir tam demektir. bir çarpı on üzeri eksi bir ise sıfır bir demektir. Bu ikisinin toplamı bir virgül bir yapar. Arkadaşlar bir virgül bir bizim için yeterli bir ağırlıktır. bir virgül iki bir kilogramı eğer dokuz virgül sekizden çıkarırsanız, şurayı sileyim arkadaşlar müsaadenizle.
dokuz virgül sıfır sekizden bir virgül biri çıkardığınız zaman sekizin altına düşecektir ağırlık ve yedi virgül doksan sekiz kilogram olacaktır. Yani eğer bu valizden kitabı çıkarabilirseniz, çıkarırsanız valizinizi kabine alabileceksiniz. Doğru cevap C kitap seçeneğidir.